Hangisiymiş? Ali dedi, Ali araba dedi.
Çökmüş bunlar
Mustafa yoğur alacaklar.
Çökmüş delinmiş. Çökmüş delinmiş.
Ee.
Gelin kızım. Üzül olmazsam.
Bu şey
Vay vay. Vay ya. Evet. Şey.
He.
Anahtarı ver, ben gidip köyde kapının önünde oturacağım. He, burada gözle işte, köyü gözle. Git köyü gözle. Vay vay. Vay vay.
Kimi?
He, tarif versinler gider kapının önünde oturuyorum ben. He, bak ben dediklerini bilmiyorum. Onu o lafı bir hakaret etmesen o laf söylemez.
Orası kim acaba?
Gemiye dedim gitme. Gitme dedim oraya. Ben gelmem dedim bak.
bilmiyorum, bir tane taş koymuşlar, o kim?
Gitme dedim oraya.
Yazılıdır üzeri.
Ben oraya gitme dedim ben.
Kayıp olmasın diye yanında.
He?
Gitme. Dedim gitme oraya.
Kayıp olmasın diye.
Mezarlar var.
He.
Götürdüm. Gelin yedi büyük bir taş oldu abi.
Kim biliyor musun? Kim? Süleyman dayının Emine hala. He.
Ha.
Ya Mehmet Ali'nin oğlu zaten küçük.
O burada neydi ki?
Mehmet Ali'nin oğlu baksana.
Haydar kızı. Demek ki bu. Küçük babası bir tarafını istemiş.
Öyle ya. Gel.
Şuraya ayıp etmişler çok.
Desene. Ne kadar da zenginmiş bu adamın.
Beton yığılı. Halil görse var ya kafası bozulur. Adam o zaman da yorulur, gelir.
Bunlar kimin bunlar?
Ali doydum. Kapındayım.
Sakın.
He.
Kızın geldi, karın geldi.
Güvet bunlar kimin güvet?
Torunları geldi.
Ali Zorlu, Ali Zorlu.
Alızoğlu, Alızoğlu.
Ali doğru mu?
Ha.
Bu beton nereden gelmiş buraya?
Oradan işte oradan.
Bulunmuş.
Yapılıydı, yapılı.
Böyle yapılıydı, bunu kaldırmışlar, yerine yapmışlar.
Beton yığılı.
Böyle koymuşlar.
Allah Allah. Allah rahmet eylesin.
O biri boş mu yoksa?
O taşı yok.
Allah'ım
Taşı yok. Bura kiminmiş böyle?
Halil çevirmiş, Halil. Onun için diyeyim ki, Halil görseydim üzülür.
Ha. Ha. Ha.
Halil çevirmiş ki burada.
Ha.
Buraya mı adam şuraya mı?
E,
Sen daha iyi bilirsin.
Dur göreyim, ben daha iyi bilirim geldim de.
Ha,
Elimi kaybettim, daha iyi bilirim de. Dur göreyim.
He.
Evet,
ha, çevirmiş.
ne olsun.
Kasette izleriz.
<laughs>
Yeşil derik ki babam şurayı demişti.
He.
Ha ona şimdi çekersin şimdi.
Bak bu da delil ha ona göre.
Ha çekersin şimdi abi.
He.
Gösterdim ben onlara mı?
Herhal orada Hasan.
Nereye?
E şuraya.
Bana göre.
Şu çukur. Dedim buraya ha.
Bura mı?
Ha. Ha işte oraya.
Tam bura mı?
Mezar var mı? Yok.
Yok.
Var burada.
Yok. Ara bu şahının mezarını buraya.
Orada var, orada var bir tane.
Şurada var, şurada.
Nerede?
Orada var da burada yok.
Burada var.
Evet.
Burada yok. Burada yok, burada yok.
Ha. Ha burada buraya buraya ha. Buraya çevirin ha.
Oraya mı?
Şura.
Buraya mı çevirin?
Ha ha.
Taş mı yatırır?
Şura, şura.
Ha ha. Buraya.
Şuralardan mı alak taş?
Dedenin şuradan taş getirin. Dedenin
Bir köşeye getirirse getir ya.
Şurada var, bak şurada. Hasan.
He he.
Şurada var.
Ha ya.
Üst üste lik gel gibi yığ.
Bunu tut getirin.
He dede. Dedenin oradan taş getirin de. Hasan oradan. He he he.
Bu büyük verdim.
Buralar büyük olmaz ki yenge.
He, ben, ben dedim. Şöyle dedim. Sator'dan ne oldu dedim. Karabaca şeydi. Ercan'a de dedim oğlum. Ben buraya koyacağım. Ben dedim güdüklerine rahat edemem. Durduğum yerde o kadarım. Yani kimse de kabul etmeyi. Ee,
O çıkmaz, o yerli.
Buralar hep mezarmış, mezar. Bak bura mezar.
ee, çıkar, çıkar kızım.
Ha orada mezar canım.
Ora mezar, bura mezar. Şura mezar.
Onu hemen çıkaramadım.
Yok o çıkmadı.
Oynuyor, oynuyor çıkar.
Oralar mezar, mezar.
He he.
Oralar mezar inmeyesin.
Teyze, tam şey mezarları.
Öyle çok.
O çukur yeter sana.
Oradan oradan kendimi ben oradan getir, kendime ben.
Eminim.
Oraya kendimi de sen kendimi ben oradan getir. He he.
Bura ne kadar yer hadi.
He he.
Herkes o kadar yer düşer.
Şöyle beş altı tane. Şöyle beş altı tane. He he.
Yok mu daha?
He he. Şöyle düz, şöyle düz, düz, düz gör. Şöyle düz. Şöyle düz. He, şöyle düz, ha, oraya da koy düz. He. Şöyle koy. Öyle. Getirin kendimden oradan getirin siz. Onu, onu, onu güne, hani şöyle düz kuzum. Şöyle düz, he. Düz, suratımıza düzsün, ha. He, he, he.
Yukarı alma, yukarı alma. Yukarı alma, alma.
Dedi böyle boşluk çevirin diye.
Ha.
Böyle çevirin diye.
Ha, yapın yani.
He he.
Çevrilmiş gibi mezar varmış gibi yapın.
He.
Ya.
Hasan, bir de oraya koy.
He.
Bir de şuraya koy.
Baksana hele taşları yerleştirmişler şuralara.
He.
Evet, evet, oraya koy.
Sen çek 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 çek.
Torunlardan izleyelim de öyle olur.
Yeri belli ol abi.
Alt tarafa da koy. Şöyle. Şöyle aşağı yana al, aşağı.
Güneşe batay mezar yaptık yeşil.
Şöyle aşağı koy, şuraya koy. Şöyle koy.
Güneşe her şey, ele, ele şey olur mu?
Şöyle düz.
Heh.
Ee, e,
Değil mi?
Yeter, yeter.
e,
Heh.
He.
Tamam, yerin tespit edildi.
He.
Ha, hiç olmaz.
E, o, he?
Olmaz.
Olmadı.
Şuraya da doğru düzecek. E ya bu düzeltecek şuraya kadar.
He. Biliyor musun?
İyi, bu düzeltirler canım şurada. Ha.
Hey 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 hey.
Ha.
O boyu yeter hey boyu yeter.
Yeter yeter.
Aha.
Bak bura mezar şura.
Nere?
Şura mezar.
Evet, tamam tamam.
Yerli kayalar var, yerli kayalar.
O çıkmaz ha.
Ne?
Tamam.
Ha ha.
Şimdi. Araba, araba şu hanım efendim, araba şu hanım.
He.
Ey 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 oldu.
Evet. Onların evi de Yeşil Mustafa Gül'ün evi.
Sekiz tane yeter.
Ha ha bu kadar yeter sana
He he.
Evet.
hadi.
Şöyle iki üç tane daha getir Hasan gel.
Burada yeter.
Bir tane daha getir.
<laughs> Birkaç tane daha getir şöyle koyak. Getir kızım haydi.
Getirin.
Ben alacağım haydi. Görürsün. Derler ki bu buraya birisi kim çevirmiş derler. Öyle. Öyle öyle. Öyle öyle.
Kim bilir kimse var, kimse olmaz ki.
Hadi.
Telefon ver, şunu kaldı bak. Bak daha düzüyü daha bir sürü taş gelecek.
Hı. Hı. He he.
Kim gelse gelsin artık gelirse.
Ya.
Derler ki tamam. Adam derler.
Bir, te, bir iki tane daha getir.
Evet.
Gitmez mi?
O adam.
Ben de buradan yer istiyorum ya bana. <laughs>
Anam hiç soğuk vallahi korkuyorum.
Allah Allah korusun.
Benim daha geç.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Sen niye yeri kaybediyorsun ki?
Yaşlılar vardır ama.
Bizlerin yerleri ablam.
Allah razı olsun. Haydi. Haydi. Haydi.
Hadi görüş.
Peki.
He.
Ey ey.
Hadi abicim.
Ha.
Bir tane iri bir tane şöyle koyayım sana Hasan sağda.
Tamam.
Ha. Dede hayrını. Dede hayrını yeşil.
Bu bohça kimin?
Rahmetli yeşil dayım vay.
Ben şey tulum benim tulum.
Vay.
Ben Mutlu'dan geliyorum.
Gelin mi abi?
Ne diyor? Hey ne yapsın?
Öyle.
Sabahtan buraya geldim.
Evlerine girmişler mi?
Yok da. Neredeler?
Çok mu daha bitmemiş?
Bağımlı oradalar mı? Yok aşağı cebinde oradalar.
Ha.
Ha. Sebile halada.
Oh.
Kanyası kalede duru duruyorlar.
Ha şu oraya işte oraya koy. Sağ Hay Allah razı olsun.
Hı, o da başı.
Ha. Tamam.
Hadi.
Kim oldu demek ki çürümüş çürümüşler.
At başı taşı yok.
He?
At başı taşı yok.
Atlaşın taşı yok.
Ha.
<laughs> Ya getir neydi onu? Hasan getir oraya Haydi Hasan.
Bir tane daha
Allah güle güle yatmak nasip eylesin.
O da. İyi
Allah kabir rahatlığı verir.
E, kabir rahatlığı.
He.
E, onun için oraya gitmedim biraz oluyor.
Ha burada mı rahat edeceğim?
Bu da herhalde orada kavga ederim.
Nerede?
İbrahim Kegir bir taraftan, Güdükler bir taraftan. Hiç orada ah, yaramaz, at yaramaz adam.
E burada Araplarla ne dersen?
He?
Araplarla.
Yok, Arap değil de Arap uşağı derler.
Arap uşağı. Ha.
Arap uşağı, Arap derler.
Ha.
Yeşil Mustafa Gül'ün evi, Arap oğulları.
İlla yine bir Arap ne vardır var.
E deme, <laughs> deme.
He.
Tamam.
Mezar yapıldı.
Karıyı yanına niye gitmedin karıyı?
Ben
Peki onlar benden dövüşürdü işte.
şey dedi ki Cavarke'ye, bir kere restladım daha da rastlayamadım, Üsküdar'da duruyor dedi. Arapça ondan.
Ha ha.
Çektin değil mi abi yerine?
Bir kere rastladım dedi.
O kabile, o kabile.
Tamam, yeri kaydoldu.
He?
O kabile.
<laughs>
Ya Allah.
He he.
He.
İnternete vereyim de bunu görsen.
Çok büyük kalabalık kalabalık ama geçmiş gitmiş.
<laughs>
E hanımın küserse yanımda kalma oraya gitti diye.
Kim?
Hanımın.
Ya, hanımın orada yer yok ki. Ben orada korurum ben oraya.
Ha. E biz güdüklünün şeyi ora.
Güdüklü değil.
Neyse hadi.
Hadi gidelim.
Haydi gidelim haydi.
Hey, hey.
Hayırlı
Hadi bakalım hadi.
Burada da, burada da kendi dedengil yakın.
uğurlu olsun.
Haydi dede yakın.
Yenge.
Bu da dedengil yakın.
Ee, ee, haydi.
Haydi, haydi.
Her şeyin hayırlısı, doğru söylüyorsun.
He öyle öyle tabii.
Haydi, haydi, işin gücü rast gel, haydi.
Ha. İşte bu dünyada bak bak.
Gelin buraya işte, ha. Azıcık, ha.
Bir şeyimiz yoktu. Bak şu kadar yer.
Ha.
Ha.
Beş metre de beş.
Daha bir şey yok.
İşte baş...
Bir
Yok, işte
Dede yakın
şey yok.
o da, o da yeri...
oturmaya gidersin dede.
Bu kadar bak bu kadar.
Eğer o da kabul ederlerse,
Ederlerse. Her şeyin hayırlısı.
etmezlerse, her şeyde Ender'in burada da nerede olduğu belirsiz. Ender kayboldu gitti Ender. Hey.
Ende duymuştum ben satanımda onu.
Hey ya.
Ende.
Hey, hey, hey.
Baba da aşağı çekersin.
Hey.
Ha, işte bak hurmalar da çekenler de diktik.
İçinde yatın. Mekanınız cennet olsun. Toprağı incitmesin.
Evet. Gerekeni de buraya diktik işte.
He.
Cevizler de şuralara diktik. Birkaç tane
Nerelere?
Evet.
şu diblere şu. Tam derenin kenarlarına.
Gel verersin yeşil. Ta ne asırız geldi Mehmet'in bir sağına bir soluna.
Ha. Hangi Mehmet?
Mehmet, Deli Mehmet var ya.
Bunu. He. Bu Mehmet mi şu?
He he.
He he.
Bu ne kadar mezar bunlar? Büyük büyük büyük.
İşte çok büyük büyük.
Ne böyle? Bu da büyük, bu da bak hele.
He.
Dedi he.
He he.
Çok toz olmuş dedi dağların gayrı.
He. Tatmık.
Onu çekelim.
Allah razı ola. Göçüreyim kendi. Allah razı ola. Tatmış götür. İyice şey edeyim, sıkayım biliyor musun?
Kaynatan ne?
Beni sen yıkayasın, kısmet olmadı kız.
Yenge.
He, he.
He?
Kaynatan ne?
Orada bak çeşmenin orada.
Haydi nereden geldin?
Ben şuradan cevizleri yeşil bak.
Ha, tamam.
Diktiğim yerlerde gel. Artık kaç tane biterse şansa.
Baba haydi baba.
O köye gitmeyecek miydi?
He?
Köye gideceğim diyordu ya.
Yok dursun ha.
Mehmet mi? Mehmet.
Cemaat
Ben nasıl gideceğim?
Buna da memleket yaptırmışlar.
Ha ha, o da şurada baksana.
Ellerden ayrı gördün mü?
He.
Hamdi, Hamdi. Katemi gönder gele Hamdi.
He he he.
Bak bir oraya diktik. O- Bir burada bulduk. O başlarda bir türlü bulamadık.
Bir de bak şurada. Olur olur.
Ya yenge bu Hatice kınalı çıkına bak. otuz beş yaşında yok Hatice. Ha. Hater yakın ha. Ha. Bak kırk beş.
Evet.
otuz beş yaşında gitmiş ha.
Ha ha.
Doğru doğru.
Öyle şu.
Evet, kocası mı yaptırdı?
Öyle ya.
Yenge ya.
Tabii o yaptırmışlar.
Sen yaptırmıştır.
Vallahi yaptı.
Kardan bu yaptırmıştır.
Nerede cevizler?
Vallahi işte onlar bak şurada var bir tane.
Ne? Hı, bak biri burada.
Bir tane bu.
Hı.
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 Orada geldi bak işte.
Biri bu.
Aha geldi geldi.
Şu çam, bunu kim dikmiş şunu?
Biri bu mu?
Onları diktiler.
Aha.
Biri bu.
Böyle.
Biri bu.
Böyle buralar daha iyi biliyor musun?
Oo, çok dikmişsin.
Burada yer bulamadık. Başka bulamadık.
Vallahi oğlum çok dikmişsin.
Daha ne ya?
Hadi.
Hı.
Şey kenarları.
Ha.
Biri bu.
Ha.
Bayağı diktik bunları.
Ha.
yedi sekiz bu yaşta.
Biri bu.
Yok, bir yaşta.
Boydan boya buraya ceviz diktik.
Ha.
Öyle.
Maşallah maşallah inşallah olur.
Yok, bura, bura taş çıktı. Onu da kırdım yedim, bir tane kaldı.
Hayırlı olur.
Heh.
Ha.
Bura taş çıktı yine.
Orada taş çıktı, dikmedik buraya.
Ha.
Heh.
Şeyin yanı zaten.
İyi.
Heh.
Heh. Tamam, daha yok herhalde.
Orada bura.
Hayrın kabul ola. Ha.
Heh.
Şuradan çıkacak bibisi.
İnşallah. Daha yok, tamam var orada, tamam.
Bunlar hep taş çıktı zaten.
Oraya kadar tamam.
Ha, yeter yeter hadi. Göberirse to.
İki, iki üç tane biterse yine az değil.
Elbet.
Ben onlar ömrüm olursa
Neyse.
Onlar hep taş çıktı.
aklım tökerim, sularım.
Ha, ha, maşallah.
Yağmurlar üstüne belki şeyler olur.
Anlar mı? Ha, şunlar.
Şu da şunu. Bu dikilecek ceviz. Dur bak yan dur geçeceğim.